Merhaba. Tarihte hiçbir hanedan, hiçbir aile, Emevi ailesi Beni Ümeyye kadar tarihi tahrifata maruz kalmamıştır. Mekteplerde okutulan tarihlerden tutun ansiklopedilere kadar ciddi ilim adamlarının yazdığı tarih kitaplarından dokümanterlere kadar her yerde Emevi ailesi İslam tarihinin yerden yere vurulan şamar oğlanları olmuştur. Neden böyledir? Abbasiler, Emevilerden sonra iktidarı ele alan Abbasiler Emevileri düşman olduğu için gayet tabii bir şekilde Abbasi tarihçileri dünyalık ele geçirmek için ilmi siyasete kurban ettiler. Abbasi halifelerinin gözüne girmek için, mal, mevki elde edebilmek için veya zarureten, yani günümüzde resmi tarihte olduğu gibi vakaları değiştirmekten çekinmediler. Hadiseleri yanlış yazmaktan çekinmediler. Emevileri insafsızca kötülediler. Onların hatalarını şişirdiler. Hatta Emevileri kötüleyen hadisler bile uydurdular. Halbuki İslam tarihleri içinde itimada layık ve doğru olan Vakıdi gibi, İbn Haldun gibi, İbn Hallikan gibi tarihlerde hiç böyle ifadeler yok, böyle kayıtlar yok. Bunlar arasındaki sahabeler arasındaki muharebeler anlatılırken bunlar hepsi Abbasiler devrinde yazılan tarihlere istinad eder. Şurası muhakkaktır ki Abbasiler Ehl-i Beyt düşmanlığında Emevileri kat kat geçmiştir. Öyle ki Hasan evladı Mağribe ve Endülüs'e kaçmıştır. Hüseyin evladı ise Anadolu ve Türkistan'a kaçarak Abbasilerin elinden, amcaların oğlu olan Abbasilerin elinden canlarını zor kurtarmışlardır. Osmanlılar zaman cihetinden ve Abbasilere daha yakındır. Toprak cihetinden de komşudurlar. Bu sebeple Osmanlı tarihçileri Abbasi tarihlerini olduğu gibi tercüme etmişlerdir. Onların tesirinde kalmışlardır ve aynı Emeviler hakkındaki aynı hataları tekrarlamışlardır. Ama mesela bunların içinde objektif ve muhtemet olanları da vardır. Mesela Nişancızade'nin Mirat-ı Kainat buna bir misaldir. Türkçe bir tarihtir. Latin harfleriyle de basılmıştır. Bir yandan tarihçiler, bir yandan da Şah İsmail'in bozguna uğrayan ordusunun döküntüsü olup da tekkelere sığınmış olan Batıniler, Mevlevi tekkelerine, Bektaşi tekkelerine ve diğer tekkelere, Türk halkına ve kemale varmamış bazı tasavvufçulara sahabe düşmanlığını, Muaviye düşmanlığını ve Emevi düşmanlığını bulaştırmış ve aşılamıştır. O sebeple Türkiye'de, Anadolu'da Emevi aleyhinde bir hava cereyan etmiştir. Halbuki Ebu Bekir İbnül Arabi'nin El Avasım Minel Kavasım diye bir kitabı var. İbn Teymiye'nin Minhacü's Sünne diye bir kitabı var. Şah Veliyullah Dehlevi'nin İzaletül Hafa diye bir kitabı var. Kurretül Ayneyn, İki Göz Bebeği diye bir kitabı var. Mesela El Avasım Minel Kavasım tercüme edilmiştir Türkçe'ye. Minhacü's Sünne'nin bir kısmı tercüme edilmiştir. Şah Veliyullah'ın İzaletül Hafa'nın bir kısmı tercüme edilmiştir. Kurretül Ayneyn tercüme edilmiştir.
İbn Hacer Mekki'nin Es-Savakül Muhrika kitabı var. Tercüme edilmiştir. Abdülaziz Ferhari'nin En-Nahiye, Antane Emiril Müminin Muaviye diye bir kitabı var. Bunun tercüme edildiğini duymadım ama kısmen bazı yerleri tercüme edilmiştir. Ömer Nasuhi Bilmen Eshab-ı Kiram hakkında Müslümanların Nezih İtikatları diye Türkçe yazılmış bir kitabı var. Ve merhum Hüseyin Hilmi Işık'ın Eshab-ı Kiram adında bir kitabı var. Onlar Emeviler hakkında ve sahabe arasındaki mücadelelerde en tarafsız, en doğru bilgileri vermektedir. Fakat nedense bunlar insanların arasında yayılmamıştır. Hep yalan yanlış tarihçilerin tekrar ettikleri şeyler yayılmıştır. Emeviler 30 sene kadar süren 4 halife devrinden sonra İslam İmparatorluğu'na hakim oldu. Bir ilk hanedan, ilk hilafet hanedanıdır 4 halife devrinden sonra. Kureyş'e mensup bir aile. Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Haşim'le Ümeyye kardeştirler. Hatta şöyle Arap tarihlerinde de bir efsane anlatılır. Haşim'le Ümeyye ikiz kardeş olarak doğmuşlar. Hatta başlarından hafifçe yapışıklarmış. Ondan sonra bir kılıçla bu yapışık ikizler birbirinden ayrılmış ve hatta o zaman bir din adamı kahin demiş ki eyvah bu iki kardeşin arasına kılıç girdi. Bundan sonraki malumunuz tarihi hadiselerde de hep Emevilerle Haşimler arasında siyasi mücadeleler vardır. Bunun uydurma olduğu çok açıktır. Ümeyye Kureyş'in Haşimiler gibi güçlü, kalabalık bir ailesiydi. Dört halifelerden Hazreti Osman Beni Ümeyye'dendir. Yani Emevi oğullarındandır. Ve ilk İslam tarihinin en meşhur şahıslarından Ebu Sufyan ve oğlu Muaviye Emevi ailesindendir. Hazreti Peygamber'in kayınpederidir Ebu Sufyan. Hazreti Peygamber Ümmü Habibe ile evlenmiştir. Ümmü Habibe Ebu Sufyan'ın kızı ve Muaviye'nin kız kardeşidir. Binaenaleyh Hazreti Peygamber Emevilerle iki hısımlık gerçekleştirmiştir. İki kızını peş peşe Hazreti Osman'a vermiştir. Osman bin Affan Ümeyye'nin torunudur. Ve kendisi de Ebu Sufyan'ın kızını alarak Emevilere damat olmuştur. Binaenaleyh Muaviye de Hazreti Peygamber'in kayınbiraderi oluyor. Emeviler cahiliye devrinde de güçlü bir aileydi. Hatta Mekke şehir devletinin son reisi cumhuru Ebu Sufyan Emevi ailesindendir. Emevilerin bu güçlülüğü elbette ki diğer Kureyş'in diğer ailelerinin kıskançlığını celbetmiştir ve Emeviler her zaman diğer Kureyş ailelerine tepeden bakmışlar. Onlar da onları kıskançlık ve hasetle görmüşlerdir. Hazreti Osman'ın 12 sene süren halifeliğinin ikinci yarısında hoşnutsuzluklar hasıl oldu. Halbuki Hazreti Osman hoşnutsuzluk gösterecek bir halife değildi. Çeşitli makamları kendi akrabalarına vermeyle itham edildi ki bu bir suç değildir, kabahat değildir. Halife dilediği kişiyi dilediği yere tayin edebilir. El verir ki o işi yapabilecek evsafı haiz olsun. Hazreti Osman'ın tayin ettiği şahıslar kendi, kendi ailesinden olan da vardı, olmayan da vardı.
Kendi ailesinden olanlar bu işi yapabilecek kişilerdi. Hepsi Hazreti Osman'ın sözünü dinliyorlardı. Mesela Hazreti Ali bunları azletti ama Hazreti Ali kendi tayin ettiği valilere hiçbirine söz geçiremedi. Hiçbir Hazreti Ali'yi dinlemediler. Hazreti Osman'ın sözünü dinliyorlardı. Demek ki kendi ailesinden tayin etmek daha doğru bir iştir. Yanlış bir iş değildir. Onlara sözünü dinletirsiniz ve daha iyi hükmedersiniz. Veya aldığınız zaman da onun ailesi size hele aile asabiyetinin güçlü olduğu zaman da ses çıkaramaz. Hazreti Osman da bunu yapmıştır. Nitekim sahabedir. Sahabenin yapmış olduğu kendi içtihadıdır. Bundan dolayı kınanamaz. Dört halife devri Hazreti Ali ile sona erdi. Hazreti Ali devrinde yine Emevi ailesinden Muaviye'nin Hazreti Osman'ın katilleri Hazreti Ali'nin yanında onun ordusuna sığındığı için Hazreti Ali'ye biat etmedi. Onu halife olarak tanımadı. Hazreti Ali Hazreti Osman'ın katillerine karşı bir şey gösteremeyince de kendi halifeliğini ilan etti. Hazreti Peygamber Muaviye'ye sen bir gün halife olacaksın. Halife olduğu zaman merhametli davran buyurmuştu. O bunun zamanını şimdi geldiğini düşündü ki yanılmıştı burada. Daha onun halifeliğinin zamanına vardı. Böylece Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında bir siyasi çekişme yaşandı. Bunları daha önce anlatmıştık. Burada tafsil etmeye gerek yok. O devirde Şam'da bir halife, Irak'ta bir halife oldu. Yani İslam İmparatorluğu ikiye bölündü. Hicaz, Irak, İran Hazreti Ali'ye, Mısır ve Suriye ise Hazreti Muaviye'ye tabiydi. Bu gayet tabidir. Yani bu kadar büyük devlet iki ayrı devlete ayrılabilir. Aynı yerde iki halife olmaz. Hazreti Ali'nin hariciler tarafından şehit edilmesi ve onun yerine Küfe'de halife seçilen Hazreti Hasan'ın de halifeliği belli şartlarla Muaviye'ye devretmesi üzerine bu ikilik ortadan kalktı. Buna Amül Cema derler, birlik yılı derler ve bütün İslam İmparatorluğu merkezi Şam'da bulunan Emevi halifesi Hazreti Muaviye'nin, Muaviye bin Ebi Süfyan'ın halifeliğinde birleşti. Muaviye zamanında Muaviye'den sonraya kalsaydı Hasan halife olacaktı. Fakat Hasan Halife Muaviye zamanında vefat etti. Ve onu veliaht tayin etmişti Muaviye. Kendinden sonra halife olmak üzere Hasan'ı veliaht tayin etmişti. 661 senesi miladi, bu yılın tarihidir. Amül Cema birlik yılının tarihidir. Ondan sonra Halife Muaviye 19 sene halifelik yapmıştır Şam'da. Ondan sonra 750 senesinde son Emevi halifesi Mervan, 2. Mervan'ın tahtını kaybetmesiyle 100 yıllık bir halifelik devresi. Aslında 89 senedir ama bu 89 senenin birazı da Hazreti Muaviye'nin valiliği var. Hazreti Ömer zamanında Şam valisi olmuş. Hazreti Ömer ve Osman zamanında ve her ne kadar Hazreti Ali onu azletmiş olsa da Hazreti Ali zamanında çok uzun bir zaman Şam'da valilik yapmıştır. Kendisi siyaseti gayet iyi bilen, politikayı gayet iyi bilen, hem askeri hüviyetiyle hem siyasi hüviyetiyle öne çıkan bir sahabiydi. Okuma yazma biliyordu. Ve onun devri, Halife Muaviye'nin devri İslam tarihinin altın devri olmuştur. Dört halife devrinden sonra en parlak devirdir.
Halife Muaviye'nin devri. Onun zamanında İstanbul kuşatılmıştır. Yeni topraklar fethedilmiştir ve en mühimi Halife Muaviye devrinde artık o Arabistan'da kurulan o basit müesseselere sahip olan devlet büyük bir imparatorluk olmuştur ve tarihte Emevi İmparatorluğu'nun ihtişamını Roma bile yakalayamamıştır. Büyük İskender bile yakalayamamıştır. Yani posta teşkilatından tutun da menzillere, hanlara kadar Halife Muaviye'nin kurmuş olduğu sistem muazzam bir sistemdir. Ondan sonra bütün İslam devletleri bu sistemi istihlaf etmiştir. Emevi hakimiyetin ilk devresi Muaviye, Muaviye'nin oğlu Yezid ve onun oğlu 2. Muaviye'den ibarettir. Yani Emevi sadece Muaviye oğlu ve torunu halifelik yapmıştır. Ondan sonra ailenin başka bir koluna, Halife Muaviye'nin babasının amcasının oğlu Mervan bin Hakem'e geçiyor halifelik. Ve Mervan bin Hakem'den sonra ki 684 senesinde halife olmuştur. Ondan sonra o da Hazreti Osman'ın damadıdır. Onunla beraber 11 tane Emevi halifesi hüküm sürmüştür. Gerek Halife Muaviye zamanında, gerek ondan sonraki halifeler zamanında Velid, Abdülmelik, Velid gibi büyük halifeler zamanında İslam tarihinin, hatta dünya tarihinin en büyük imparatorluğu haline geldi. Bu kısa hilafet devresi, yani 100 yıl bile olmayan hilafet devresi, fetihler, imar ve ilmi faaliyetler cihetiyle İslam tarihinin en parlak devirlerinden birini teşkil eder. Müslüman orduları Emeviler zamanında dünya tarihinin en parlak askeri zaferlerini kazanmışlardır. Müslümanların siyasi hakimiyeti bu devirde batıda Atlas Okyanusu'na uzanmıştır. Şark'ta Türkistan içlerine uzanmıştır. Buhara, Semerkant oralara. Kuzeyde Anadolu ve Kafkasya'ya uzanmıştır. Güneyde ise Hint Okyanusu'na dek dayanmıştır. Müslümanlar Avrupa'nın kalbine o devirde, Emeviler devrine de girmiştir. Pirene dağlarını geçmiştir. İlki Halife Muaviye zamanında ve Yezid kumandasında olmak üzere İstanbul defalarca kuşatılmıştır. Hatta birinde bu kuşatmaların birinde Mesleme bin Abdülmelik zamanında, Halife Abdülmelik'in oğlu Mesleme zamanında Müslümanlar İstanbul'da bir mahalle kurdular. 7 sene kaldılar. Bu Arap Camii o zamandan kalmadır. Emeviler fethettikleri yerde Bizans ve İran siyasi ananelerini Müslüman Arap kültürüyle harmanladılar ve sadece fetihlerle değil siyasi ve idari müesseseleriyle de devlete bir imparatorluk karakteri verdiler. Çok buhranlı bir zamanda iktidarı kuvvet yoluyla ele geçirmişlerdi Emeviler ve kendilerine siyasi muhalefeti sertlikle bastırdılar. Kendi güçlerini herkese kabul ettirdiler. Bu büyük bir muvaffakiyettir. Halk buna razı olmuş gibi göründü ama halkın içindeki Şiiler, yani Hazreti Ali ve onun ailesinin halifeliğine taraftar olan bir kitle kalben hoşnutsuzluk duyuyordu. Bu hoşnutsuzluğu Ve böyle olmayanların hoşnutsuzluğu Ali ve ailesinin taraftarlığı kisvesi altına gizlenerek fırsat buldukça baş kaldırdılar. Ve bu baş kaldırma hadiseleri sertlikle bastırıldı. Yani gayet tabii olarak Haccac gibi, Ubeydullah bin Ziyad gibi çok güçlü ve askeri valilerle bu isyanları bastırdılar. Bundan dolayı tenkit edilirler ama her hükümet kendi iktidarını korumak için icabında sert muamele eder. Hatta Haccacı zalim derler. Haccaca demişler ki sana Ömer'in adaletini hatırlatırız. O da yeri kazmaya başlamış. Ne yapıyorsun demişler. Ömer'in tebasını arıyorum. Ömer adildi ama Ömer'in tebası da öyleydi. Siz öyle değilsiniz. Yani size Haccac gibi birisi lazım demiştir ki bu aslında bir realitenin de ifadesidir. Garip olan şudur ki hemen herkes muhaliflerine sert davrandığı için Emevileri suçluyor. Ama hiç kimse memleketi kana boğan bu fitnecileri, isyancıları onlara bir şey demiyor. Sanki onların hakkıymış gibi. Yani iktidara karşı ayaklanmak kim olursa olsun İslam dininde yasaktır. Bir kere Hazreti Ali soyundan da gelse halifeye ayaklanan kimse İslamiyet'e aykırı bir hareket işlemiştir ve bu müdafaa edilmez ve bundan dolayı bunlara karşı sert davranan Emevi ailesi de bundan dolayı kınanmaz. Evet, yani mal kazanmak, mevki kazanmak isteyen, iktidarı ele geçirmek isteyen, Müslümanları içeriden karıştırmak isteyen politikacılar her zaman olmuştur. Onlar kendilerine partizan toplayabilmek için, güç kazanabilmek için Ehl-i Beyt'i kullandılar. Ehl-i Beyt kılığına büründüler. Ehl-i Beyt'i kullandılar. Onlardan birini ortaya sürdüler. Fitne çıkardılar, karışıklık çıkarttılar. Emevi hükümeti de buna tabiatıyla gayet sert mukabele etti. Kendileri cezalarını bulurken Ehl-i Beyt'in de incinmesine bunlar vesile oldular, sebep oldular. Emeviler zannedilenin aksine siyasi iktidarlarına ilişmeyenlere karşı ilişmezlerdi. Fevkalade müsamahakar, demokrat ve serbest bir sosyal hayat meydana getirdiler. Bu devirde mesela ulema gayet rahat dini faaliyette bulundu, İslami faaliyette bulundu. Hiçbir zaman Emeviler ulemaya karışmadılar. Onlara müdahalede bulunmadılar. Dini şöyle değiştireceksin, dini böyle değiştireceksin demediler. Ve sadece dini ilimlerde değil bu devir, teknik sahada, sosyal ve edebi ilimler de çok ilerledi. Her yanda alimler çok kıymetli eserler meydana getirdiler. Emevileri hicvetmesiyle meşhur bir şair vardır, İbn Kays. O diyor ki, bir itirafta bulunuyor. Ümeyye oğullarından diyor, insanların hoşlanmamalarının tek sebebi diyor şu: onlar öfkelendikleri vakit tahammül gösterirler. Yani hasımları ister ki onlar öfkelensinler de kontrollerini kaybetsinler de ortalığı karıştırsınlar. Bu olmayınca husumetleri artar. Nitekim Hazreti Peygamber Hazreti Muaviye'ye öyle demiş. Halife olduğun zaman yumuşaklıkla muamele et, sana iyilik yapan iyilik et, sana kötülük yapan affet. Ve Muaviye de bu şekilde davranmıştır. Muaviye'nin toleransına dair eski siyasetnamelerde çok hükümler vardır.
Emevi devri fikri ve kültürel faaliyetler cihetiyle de çok parlak bir, çok canlı bir devirdir. Şiir ve belagatta zirve sayılıyor bu devir. Gramer üzerine çalışmalar yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'e harekeler konulmuştur ve böylece Kur'an-ı Kerim'in doğru okunması Emeviler zamanında temin edilmiştir. Haccacı Zalim denilen Haccac bin Yusuf Es-Sekafi'nin bu hususta hizmeti çoktur. Yine hadis-i şerif ve fıkıh çalışmaları o zaman da çok canlıydı. Hadis-i şeriflerin toplanması ve yazıya geçirilmesi bu devre Ömer bin Abdülaziz devrine rastlar. Tarih ilmi çok ilerlemiştir bu devirde. Bilhassa tıp ve kimya ilminin Emeviler zamanında çok parlak ve canlı olduğunu biliyoruz. Mesela Halife Velid dünyada ilk defa karantinayı tatbik etmiş ve bugünküne benzer hastaneler kurmuştur. Antakya'da mesela ve Harran'da onun zamanında iki tane tıp fakültesi kurulmuş ve uzun zaman faaliyet göstermiştir. Meşhur Halife Yezid'in bir oğlu vardı, Halid. Tabi bu halife olmadı. Kimya alimiydi. Yine halkın bedava okuyabileceği mekteplerin açılması da yine Emeviler devrine tarihleniyor. Emevileri bugün daha iyi tanınmasına vesile olan onların yapmış oldukları, İslam dünyasının dört bir yanında yapmış oldukları mimari eserlerdir. Mescid-i Nebevi ve Kabe'yi tamir etmişlerdir, tevsi etmişlerdir, genişletmişlerdir. Kubbetüs Sahra ve Mescid-i Aksa Emeviler zamanında yapılmıştır. Halife Velid zamanında Bizanslar, Müslümanlar mimariden ne anlar sözünü duyunca Şam'da bir cami inşa ettirdi. Mescid-el Ümeyye ve Cami-el Ümeyye diye bilinen Emevi Camii. Orta Çağ'ın en parlak eserlerinden bir tanesidir ve Müslümanların ilk yüz akıdır. Bugün de yine dünyanın en güzel eserlerinden birisi olarak kabul edilir. Halife Abdülmelik bin Mervan, yani Mervan'ın oğlu Abdülmelik, onun oğulları Velid ve Hişam, yeğeni Ömer bin Abdülaziz, bunlar Emevi halifelerin en büyüklerindendir. Devletin tamamiyeti ve asayiş mevzu bahis olduğunda merhamet göstermezlerdi. Büyük bir cevvaliyetle, basiretle imparatorluğunun içte ve dışta iç politikasını, dış politikasını gayet iyi idare ettiler. Mesela Halife Velid, Abdülmelik olsun, sonraki Velid Hişam olsun, herkes de Kur'an-ı Kerim bilgisi arardı. Bu hususta çok emniyet verirlerdi. Bir yere bir memur tayin edecekleri zaman mesela din bilgisinin olmasına çok emniyet verirlerdi. Fakirlere ve hastalara yardım ederlerdi. Onların zamanı çok ciddi manada bir sosyal güvenlik müessesesinin tatbik edildiği devirdir. Müslüman olsun, gayrimüslim olsun çalışamayacak durumda olanlara maaş verirlerdi. Emeviler İslamiyet'i bir devlet dini olarak geniş beldelere yaydılar. Dindarlara saygı duydular. Adil valiler tayin ettiler ve halkın kalbini kazanmaya çalıştılar. Tabi Emevi iktidarını yıkmayı gaye edinen bir takım bidat fırkaları vardı. En başta Hariciler ve Şiiler. Bunlar muhalif idiler. Bunlara karşı Emeviler, Emevi halifeleri mutedil bir sünni dini tekamülü desteklediler. Yani ehli sünnete sahip çıktılar. İşte Emevi düşmanlığının arkasında başka şeyler aranması esas sebep budur. Yani Emevi düşmanlığının esas sebebi budur. Telaffuz edilmez fakat esas sebep onların Ehl-i sünnete olan hizmetleridir. Emevi halifeleri yaygın politikanın aksine bir iki tanesi hariç kötü kimseler değillerdi. Tarihçiler pek kötü tabirini kullanmaz ama burada iyinin kötünün üniversal değerlerinden bahsediyorum. Yani halifelik yapabilecek kapasitede insanlardı. Şahsi kusurları herkesin vardır. İşte bu bir ikisi şahsi kusurları olan kişilerdi. Ama işlerinde mesela 2. Muaviye gibi, Abdülmelik bin Mervan gibi, Ömer bin Abdülaziz gibi çok büyük alimler ve muttaki Allah'tan korkanları ekseriyetteydi. Hanedanın kurucusu zaten Hazreti Peygamber'in kayınbiraderidir, vahiy katibidir, bir sahabidir. Bu o Emevi halifelerinin idaresinde İslam ülkeleri her cihetten maddi ve manevi terakkiler gösterdiler. Vatandaşlar sulh ve refah içinde yaşadılar. İşte biraz evvel anlattığım gibi İstanbul bunların devrinde defalarca kuşatıldı. Hazreti Peygamber buyuruyor ki Kayser'in şehrine ilk sefer eden ordu mağfiret olunmuştur. Bu ordu biliyorsunuz halife, sonradan halife olan Yezid'in kumandasındadır. Eyüp Sultan da bu ordudaydı. Tabi İslam hükümdarları arasına, halifeler arasına etrafını saran dal kavuklar olmuştur, münafıklar olmuştur. Onların tesiriyle zulüm ve günaha kayanlar olmuştur. Fakat ulema kitaplarıyla, sözleriyle, vaazlarıyla emir maruf yaparak bu hükümdarları doğru yola çekmeye çalışmışlardır. Böylece bu hükümdarların en kötüleri dahi dinsiz hükümetlerin en iyilerinden daha adil ve daha faydalı olmuştur. Hiçbiri İslamiyet'in inkişafına mani olmayı hatırına bile getirmemiştir. Hep dine ve millete hizmet için çırpınmışlardır. Her birinin sonraki nesillere bıraktığı eserler sayılamayacak kadar çoktur. İzleri ve hatta çoğunun kendileri bugün meydandadır. Emevi asrı siyasi muhalifler olan haricilerle ve Şiilerle mücadeleyle geçti. Her seferinde bu isyanları bastırdılar ama en son Ebu'l Abbas riyasetindeki Şii isyanı devletin sonunu getirdi. Ebu'l Abbas, Ebu Müslim Horasani adında bir profesyonel ihtilalciyenin birlikleri sayesinde Emevi devletini ortadan kaldırdı. Çok kabiliyetli bir halife olan son halife 2. Mervan, zaten hanedanların son hükümdarları kabiliyetli ve talihsiz olur. 2. Mervan Zap Irmağı kenarında yenildi. Şii kuvvetlerine yenildi. Mısır'a kadar çekildi ama bu isyancılar Emevi ailesinden kimi buldularsa feci bir şekilde katliama tabi tuttular. Katliamdan birkaç kişi kurtuldu. Bunlardan birisi Abdurrahman İspanya'ya giderek orada Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu ve Emevi tarihinin en haşmetli, en ihtişamlı devletlerinden bir tanesi olan Endülüs Emevileri bütün dünyaya medeniyet getirdi. Bu da Emevilerin devlet idaresinde ne kadar kabiliyetli olduklarını gösteren bir başka husustur. Yani koca Emevi İmparatorluğu yıkıldıktan sonra o enkazın, o külleri arasından çıkan bir genç bile binbir macerayla, romanlara, filmlere konu olabilecek bir macerayla İspanya'ya gitmiş ve orada muazzam bir devlet kurmuştur. Bu takdire şayandır. Şimdi Emeviler hakkında bazı iddialar ortaya atılıyor. Bunlardan bir tanesi hutbelerde Ehl-i Beyt'e ve Hazreti Ali'ye sövme meselesidir. Şii asıllı tarihçi Makrizi tarihinde diyor ki, Sıffin Harbi esnasında Hazreti Ali'nin ordusundaki bazı kendini bilmezler Şam askeri ve Muaviye'nin namazlardan sonra sövmeye başladılar. Şamlılar da bunu işitince mukabele olarak, tabi harp propagandası, bu gayet tabii karşılamak lazım. Buna mukabele ettiler. Bu adet devam etti. Bunu Hazreti Ömer bin Abdülaziz kaldırmıştır. Ömer bin Abdülaziz bu adeti kaldırdı. Şimdi bir kere işi başlatan Hazreti Ali'nin ordusundakiler, Emeviler değil. Emeviler onlar bunu başlatmışlar. Emeviler ise mukabele etmişlerdir harp propagandası olarak. Buradaki problem bunun devam ediyor olmasıdır. Ömer bin Abdülaziz yine bir Emevi halifesi bunu kaldırmıştır ve bir daha da geri gelmemiştir. Görülüyor ki bu işi başlatan Emeviler değil. Kaldı ki muharebe zaten lanetleşmekten daha kötüdür. Arada muharebe var. Lanet onun gerisinde kalıyor. Kaldı ki Ehl-i Beyt'e sövdüler diye Emevileri kınayanların bir kesimi Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Ayşe'ye ve Hazreti Muaviye'ye sövmeyi, hakaret etmeyi de gayet tabii görür. Hatta ibadet sayarlar. Bir başka iddia Emevilerin Arap milliyetçiliği yaptığıdır. Bu da doğru değildir. En fazla ihtida hareketi, yani Arap olmayanlardan Müslümanlığa giriş hareketi Emeviler zamanında yaşanmıştır. İnsanlar kitle halinde Müslümanlığa girmiştir. Hatta Mısır valisi Şam'daki Halife Ömer bin Abdülaziz'e mektup yazmış. Demiş ki efendim bu gayrimüslimler Müslüman oluyorlar. Bunlar cizyeden, haraçtan kaçmak için Müslüman oluyorlar. Ben böyle zannediyorum. Böyle olduğunu düşünüyorum. Müslüman oldukları halde ben bunlardan vergi almaya devam edeyim. O zaman samimiler mi değiller mi anlaşılır veya sünnet kontrolü yapayım diye bir mektup yazıyor. Teklifte bulunuyor. Halife Ömer bin Abdülaziz tarihi bir cevap veriyor. Diyor ki Allah bizi ne vergi tahsildarı olarak gönderdi ne sünnetçi olarak gönderdi. Yani siz bunların Müslümanlığını kabul edin, yapacak bir şey yoktur. Yine Emeviler zamanında ki alimler ve kumandanların ekserisi mevalidendi. Yani Arap olmayanlardandı. Eğer Emeviler Arap milliyetçisi olsaydı bunlara fırsat vermezdi. Türkistan'ı fetheden Emeviler olmuştur ve Türklerin Müslümanlığı da eğer Müslümanlık Türkler için kıymetli bir şeyse Emeviler sayesindedir. Önce Ubeydullah bin Ziyad, arkasından Kuteybe bin Müslim kumandasındaki orduların Türkistan'ı fethetmesiyle Türkler Müslüman olmuştur. Başta savaşmışlardır. Fakat zamanla Türkler Arapların, Müslüman Arapların yanında yer aldılar. Bu da Arapların Türklere olan teveccühünü arttırdı. Hatta Ubeydullah bin Ziyad Müslüman olan Türkleri Küfe'ye yerleştirmiştir, Irak'a yerleştirmiştir. Müslüman olan Türk hükümdarları da tahtında bırakılmıştır. 702 yılından itibaren bol miktarda Türkistan hükümdarının ve onların tebasının, o zaman hükümdar Müslüman olursa bir dine girince teba da onun dinine giriyordu. Müslüman olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Türklerin Müslümanlığı Emeviler zamanında olmuştur. İşte burada da bazı iddialar var. Talkan katliamı, Emeviler Türkleri katletmişler. Hayır efendim, böyle bir şey yok. İntişar İslam tarihini okursanız bunun doğru olmadığını görürsünüz.
İlk başta Kuteybe bin Müslim'in Türkistan'ı istilasında burada Türgiş Hanlığı vardı. Türgiş Hanlığı elbette ki bu yeni istilacılarla savaştı ve bu savaşta insanlar öldürüldü. Nitekim Türkler de Araplardan, Müslümanlardan öldürdüler. Bunu bir katliam gibi lanse etmek doğru değildir ama savaş bittikten sonra Türkler doğru tarafta yer aldılar. Yani kendi doğrudan kastım siyasi olarak doğru tarafta, güçlünün yanında yer aldılar ve müşterek düşmanlar olan Çinlilerle savaşarak Çinlileri tarih sahnesinden sildiler. Ve Türklerin Müslüman olması Emeviler devrine tarihlenir. Emevilerin Ehl-i Beyt'le mücadelesi de tamamen siyasi sebeplere dayanır. Yani Muaviye'nin Ali ile savaşması Ali'yi sevmediğinden değil, Yezid'in ise Hüseyin'in Küfe'ye varması engellemesi Hüseyin'i sevmediğinden dolayı değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim Eshab-ı Kiram birbirini çok sevdiğini haber veriyor. Muaviye Ali'yi, Ali Muaviye'yi severdi. Fakat siyasi sebeplerle ihtilafa düşmüşlerdi. Muaviye kendini haklı, Ali kendini haklı görüyordu. Bunu kalbi muhabbete indirgemek doğru değildir. Kimin kalbinde ne olduğu bilinmez. Nitekim savaş esnasında bile Muaviye Ali'ye mektuplar yazarak dini sualler sorardı. Yani sevmediği bir kişiye, büyük, büyük tanımadığı birisine bunu yapmazdı. Hatta Bizans ordusu sınır ihlalinde bulunduğu zaman Muaviye o zaman Humus'ta bulunan Bizans imparatoruna mektup yazmış. Sen beni halifeyle savaşıyorum diye küçümseme. Ben sulh yaparım. Halifenin kumandanı olarak gelirim, seni burada darmadağın ederim diye bir tehdit mektubu göndermiş ve Bizans ordusu geri çekilmiştir. Yine Küfeliler Hazreti Hüseyin'i Irak'a davet ettiler. Fakat ona sahip çıkmadılar. Yezid de tahtını korumak için Hüseyin'in Irak'a varmasını engellemelerini istedi adamlarından. Onlar da Hüseyin'in Irak'a varmasını engellediler. Fakat burada Yezid'in istemediği bir şey oldu. Bu askerler Hazreti Hüseyin'i Yezid'e biat etmesini istediler. Hüseyin de Yezid'e biat etmedi. Çünkü Hüseyin'in içtihadına göre sahabi varken sahabi olmayanın birinin hilafeti sahih değildir. O sebeple biat etmedi. Bu gayet tabii bir hakkıdır. Bu sebeple şehit edilmiştir. Yezid Hüseyin'in şehit edilme emrini vermemiş ve bundan memnun olmamıştır. Zaten aklı başında bir politikacı buna hiçbir zaman memnun olmaz. Yani Yezid Hüseyin'i sevmiyor olsaydı bile böyle bir emir vermezdi. Nitekim bu cinayeti işleyenlere Allah sizi kahretsin, beni Haşimilere düşman tanıttınız demiştir. Eğer Yezid Hüseyin'e ve ailesine düşman olsaydı elinde gayet iyi bir fırsat vardı. Hüseyin'in bütün ailesini imha ederdi. Bunu yapmamıştır. Hüseyin'in ailesi önce Şam'a gelmişlerdir. Hüseyin'in 10 yaşındaki oğlu Zeynel Abidin Yezid'in sofrasında yemek yemiş ve Yezid bunların selametle Medine'ye dönmelerine izin vermiştir. Medine'de Harre vakası çıktığı zaman, yani Medine isyanı olduğu zaman Yezid zamanında Yezid adamlarına talimat vererek Zeynel Abidin'in evini korumalarını, Zeynel Abidin'in kılına bile bir zarar gelmemesini tembihlemiştir. Çünkü Zeynel Abidin politikaya karışmamıştır. Hiçbir zaman. Ölene kadar politikaya karışmamış. Bu sebeple Emeviler tarafından her zaman korunmuştur. Yani Emevilerin Hazreti Peygamber soyunu sevmedikleri, onlara kötülük ettikleri doğru değildir. Hazreti Peygamber biraz evvel anlattığım gibi Hazreti Peygamber soyundan olduğu iddiasıyla bazıları isyan edince bu isyanların askeri ve siyasi yollarla bastırılması Ehl-i Beyt düşmanlığı demek değildir. Hükümete isyan suçtur. Ehl-i Beyt de yapsa bunun cezasını çekerler. Kaldı ki gerek Mirat-ı Kainat gerek Ahmet Cevdet Paşa'nın Kısas Enbiyası'nı okursanız burada bu isyanların Müslümanlara ne kadar zor zamanlar yaşattığını görür. Siz dahi orada Emevilere hak verirsiniz. İranlı bir yazar var. Profesör, bilim tarihçisidir. Seyit Hüseyin Nasır. Bu Şii olduğu halde bir konferansında dedi ki 4 halifeden sonra Emevilerin dünyevi idarecilere benzediği doğrudur. Zaten onu inkar eden yok. Çünkü Hazreti Peygamber buyurmuş ki hilafet 30 senedir. Ondan sonra meliklik, hükümdarlık gelir. Doğru, Emeviler hükümdardır. Mecazen halife deniyor. Fakat şu sözü çok mühim. Bunları diyor modern tiranlara benzetmeyin. Modern tiranlarla Emeviler arasındaki fark şudur diyor. Günümüzde pek çok ülkede, Müslümanların yaşadığı ülkede bu tiranlar bizzat İslam ahkamını yıkma teşebbüsünde bulunuyorlar. Halbuki Emeviler İslam hukukunu harfiyen tatbik etmişlerdir. Bunları birbirine karıştırmamak lazım ve bu sebeple diyor Emevileri suçlamamak lazım. Bunu bir Şii bilim tarihçisi söylüyor. Hoşça kalın.